Merhaba arkadaşlar, SantraFOUR kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet.
Ben Volkan.
Bugün yine sizlere eğlenceli bir içerikle geldik. Bugünkü yarışmamız 20'şer sorudan oluşan yaşandı mı yaşanmadı mı diye belirteceğimiz farklı skorların yaşandığı maçlar olacak. Ben soracağım. Yarışmacımız da yaşandı mı yaşanmadı mı diye cevap verecek. Süre sınırımız yok tabii ki. Bugünkü yarışmamızda tekrardan bizlere Muhammed eşlik edecek. Muhammed seni buraya alalım.
Buyurun Muhammed Bey. Güzel bir alkışla.
Muhammed hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Hoş geldin brocum. Merhaba merhaba.
Hoş buldum.
Geçenki yarışmada yenilmiştin.
Yani
Evet öyle bir şey oldu.
Biraz bugün inşallah başlangıcı yapacağız seninle.
evet biraz içimiz buruk ama misafir olarak hissettiğim için e, hem de yani buranın otoritesi altında ezilmemeye çalışırken o arada ses
Evet.
Asla baskı yapmıyoruz. Yani sizi yanıltmasın.
Sanki bir yerde sniper falan mı var? Keskin nişancı tutmadık yani. Kimsenin şeyi yok burada.
ister istemez kendimizi deplasmanda hissettik ama bu sefer farklı olacak.
Usta yapma lütfen.
Büyük maçlar öncesinde zaten zayıf rakipler genelde bu tarz cümleler kuruyor. Hani yenilgiyi biraz normalleştirmek için. E, o yüzden hayırlısı diyelim. <laughs> Yine kartlarımız bizlerle beraber iki farklı kartlara soruları yazdım. Taş kağıt makas oyunuyla kartlardan birini seçecek olan yarışmacımız belli olacak. Kaybeden yarışmacımız ise yarışmaya ilk başlayacak olan kişi olacak. Hadi başlayalım o zaman.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa. Buyur Muhammed.
Ustam evet şimdi kartlardan
E, gerçekten bu sefer kart seçeceğiz.
evet.
bu sefer sol diyelim de bari farklı bir subliminal mesaj akla gelmesin.
Usta haftada bir politik düşüncesi değişiyor.
Sol taraftaki kartlar
Ben anlamadım. Bir hafta sağcı bir hafta solcu anlamadım ya.
Ya ne yapalım? Yağmur nereye tarla oraya dur şimdi karıştırma.
Kartlar belirlendi. İlk yarışmacımız Volkan oldu. Muhammed seni sıraya alalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar yarışmamız basit. Tekrar açıklamasını yapayım. Farklı skorların olduğu maçları ben buldum.
Buyur bakalım.
Yaşandı mı, yaşanmadı mı? Sürpriz gelen maçlar var burada. Bazılarını tabii ki salladım. Yaşanıp yaşanmadığını yarışmacı arkadaş tahmin edecek. Bilgi de olabilir burada tabii. Tahmin de olabilir. Ben buna doğru mu yanlış mı diye cevap vereceğim. Cevabı yaşandı ya da yaşanmadı diye olacak. Süre sınırımız yoktur. Toplamda 20 tane soru var. Doğrusu yanlışı karışık. Volkan hazırsan başlayalım.
Hazırım. Sadece bir şey sormak istiyorum. Şimdi anladığımı sadece burada dile getiriyorum kamera karşısında. Örnek veriyorum farz-ı misal. İki hafta önce Juventus Borussia Dortmund maçı vardı. Skor da 4-4 bitti. Geçmişteki bir maçın işte örnek veriyorum Borussia Dortmund Juventus maçı 4-4 bitti. Bunu dile getirip bize şey yapacaksın, soru soracaksın değil mi? Doğruyuz.
Evet.
Ve bunun doğru olup olmadığını bize soracaksın.
Aynen öyle.
Tamam.
Farklı skorların olduğu, genelde popüler takımların olduğu kulüp ve milli takım bazında sorular bunlar.
Tamam.
Yakın zamanda çok eski zamanlara dayanmıyor. Tahmin edilebilir. Bazıları da nasıl ya dedirtebilir yani o yüzden.
Muhtemelen bilmediğim çok şey var. Bekliyorum.
O zaman başlıyorum.
Başlayalım.
Barcelona 0, Dinamo Kiev 4. Yaşandı mı?
Ben böyle bir skor hatırlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yaşanmadı.
Yanlış.
Yaşanmış mı?
5 Kasım 1997'de böyle bir skor yaşanmış. Shevchenko'nun popüler olduğu bir zamandı ve piyasaya adım attığı ilk maç diyebilirim.
Usta 94 doğumluyum. 3 yaşındaki maçı hatırlamam. Benim için çok geri yani. 3 yaşındayım o zaman bilemem. Ben yaşanmamıştır diye dedim ama yaşanmış.
İkinci soru. Beşiktaş 3, Barcelona 0.
Bekliyorum. Şimdi ben Beşiktaşlıyım usta ben bunu yanlış cevaplarsam Barcelona'yı yendiğimizi biliyorum.
Bunu bilmen lazım. Bunu bilmen lazım.
Skoru hatırlamıyorum. Yendiğimiz için güvenerek 3-0 vardır diyorum.
Doğru.
19 Eylül 2000 yılında yaşanmış bu.
Evet.
Beşiktaş 3-0 Barcelona yenmiş.
Ben onun skorunu tam emin değildim. 4-0 da olabilir diye düşündüm. 3-0'mış.
Ankara Gücü 0, Galatasaray 8.
Evet yaşandı.
Doğru.
92-93 sezonu.
Doğru. 30 Mayıs 1993. Paris Saint Germain 5, Barcelona 0.
Yaşandı.
Yaşanmadı.
Aa.
Ben bunu salladım.
Allah Allah.
İspanya 5, İngiltere 0. Yaşandı mı?
Usta bence İspanya İngiltere'yi beşlemiştir ya. Evet doğru diyorum.
Hayır, yanlış. Böyle bir şey yaşanmadı.
Usta ben çok zayıfım benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ben ne yapayım sana?
Inter 2, Schalke 5.
Lan bana niye hepsi yaşanmış gibi geliyor? Bence yaşanmıştır bu arada.
Doğru.
Aa! <laughs> Hatırlamıyorum.
5 Nisan 2011'de yaşandı bu. Chelsea 8, Aston Villa 0. Yaşandı mı?
Yaşandı.
Doğru. 23 Aralık 2012'de. Real Madrid 0, Barcelona 4. Yaşandı mı?
Yaşanmıştır.
Doğru.
%100 yaşanmıştır.
26 Ekim 2024'te yaşandı. Barcelona 0, Real Madrid 4.
Yaşanmıştır.
Doğru. Inter 2, Paris Saint-Germain 6.
6-2 mi bitmişti geçen sezon? 5-2 mi bitmişti? Hatırlayamadım ama bence 6-2 var ya.
Yanlış.
5-2 mi?
Ben bunu salladım.
5-2 mi? Yaşandı ya.
Yanlış.
Aa.
Adana Demirspor 7, Göztepe 0.
Adana Demir Göztepe'yi tane atmış mıdır ya?
Ben de sana soruyorum.
Bence atmamıştır.
Sana ben soruyorum. <laughs> Yanlış.
Aa.
22 Mayıs 2022'de böyle bir skor yaşandı. Chelsea 6, Real Madrid 1.
Yaşandı.
Yanlış. Ben bunu salladım. Barcelona 6, Milan 3.
Yaşandı.
Yanlış. Bunu da salladım.
Usta bana hepsi yaşandı geliyor. Ben kafayı yiyeceğim burada ya. Bakalım kopya da çekemem yazısı Çin yazısı gibi.
United 8, Arsenal 2. Yaşandı mı?
Yaşandı.
Doğru.
Eminim. Yaşandı.
28 Ağustos 2011'de yaşandı.
Evet Arsene Wenger takım başında lanet gelsin.
Doğru.
Hatırladım.
Liverpool 4, Real Madrid 0. Yaşandı mı?
Liverpool 4 Real Madrid yaşandı.
Doğru.
Evet Jürgen Klopp dönemi.
10 Mart 2009.
<laughs> Oho, sallamış mı?
İyi salladım. Marsilya 7, Lyon 0. Yaşandı mı?
Marsilya'nın iyi olduğu dönemler vardı ama bence yaşanmamıştır.
Yanlış. Yaşandı. 13 Ocak 1991.
Da 91 senesi nereden bileyim ben ya?
Tahmin biraz, öyle diyeyim.
Allah ya işte.
Burada biraz tahmin, biraz bilgi. Sana kalmış.
Bilgi bilgiden ziyadesi oldu artık. Yani ben 94 doğumluyum diyorum. Bak 3 yaşında bir bak 3 sene öncesi lan annem babam evli değil be.
Fenerbahçe 7, Bursaspor 1. Yaşandı mı?
Yaşandı.
Doğru. 17 Kasım 2002. Galatasaray 5, Beşiktaş 0. Yaşandı mı?
Ya yaşanmadı.
Doğru.
Biz 5 attık. O yaşandı.
Onu sormadım. Fransa 7, Almanya 2. Yaşandı mı?
Yok bence yaşanmadı.
Doğru. Böyle bir şey yaşanmadı.
Bence Brezilya 7-1 sadece yenilmişti o zaman.
Barcelona 2, Bayern Münih 8. Yaşandı mı?
O bildiğim kadarıyla yaşandı ya.
Cevabın ne?
Yaşandı.
Doğru. 14 Ağustos 2020'de oldu bu.
Aynen aynen hatırladım. Ama ben onun total skorumu önceki tek tekli skorumu onu bilemedim de. Hatırlayamadım da ama ben tek maçın olduğunu sonradan hatırladım.
Tek maçın skoru bu.
Unutulacak maç da değil ama nasıl unutmuşuz bilmiyorum ya.
Toplamda 13 doğrum var.
13 tane doğrum var mı?
Evet.
Şaka yapıyor.
20 soruda 13 doğru.
Yemin et.
Yemin ederim.
Oo. Ya şu %60 sallama işi iyi.
Yani.
Bence %60 iyidir.
Şimdi iki seçenek var. Yaşandı, yaşanmadı. O yüzden sallama da olabiliyor.
İki tane ya da üç tane, iki tane üç tanesinden emindim. Geri kalandan emin falan değilim yani. Ondan net söyleyeyim. Zorlayabilir bizi.
Senin yorumun nedir bilmiyorum ama.
Yani bence Muhammed bu sefer iyi gidecek gibi.
Umarım. Teşekkür ederim. Doğmadığım zamanların bana sonuçlarını sorduğun için.
Yarışma bu. Muhammed hoş geldin.
Hoş buldum.
Hazır mısın? Volkan'ı izledin. 20 soruda 13 doğru.
Volkan'ı izledim. Geçen seferden dolayı da zaten bilenmiş <laughs> durumdayım.
Sen herhalde Transfermarkt'ı bayağı bir hatim etmişsindir.
Yok ondan değil. Genel ekseriyette zaten spor kanallarını çok sık izlerim.
Ama bunlar eski sorular. Güncel değil fazla.
Bilirim ya.
Hadi bakayım. Başlıyorum. Borussia Dortmund 5, Paris Saint Germain 2. Yaşandı mı?
No. Yaşanmadı bence.
Doğru. Real Madrid 7, Arsenal 1. Yaşandı mı?
Yaşanmadı.
Doğru. Avustralya 31, Amerikan savunması 0. Yaşandı mı?
Fiziksel <laughs> olarak yaşanmıştır da <laughs> bu maçta. Yani böyle bir şey söylediğine göre yaşanmıştır herhalde ya.
Doğru. <laughs> 11 Nisan 2001'de böyle bir skor yaşanıyor. Deportivo 4, Milan 0. Yaşandı mı?
Burada her zamanki gibi atış gücümü kullanacağım. Bence yaşandı.
Doğru. 7 Nisan 2004'te yaşandı.
Vay.
Brezilya 1, Almanya 7. Yaşandı mı?
Final ya da yarı final olabilir. Yaşandı.
Doğru. 8 Temmuz 2014'te yaşandı.
Evet.
Antalyaspor 7, Trabzonspor 0.
Bak ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Hani gidip de bana 1950'lerden bahsediyorsan zaten ben bu soruyu <laughs> kabul ettiğim şimdi çirkefe yaptım da ben yeneceğim onu <laughs> seni.
Yok.
Yaşanmadı.
Yanlış.
Aa!
13 Mayıs 2016'da yaşandı.
Ha.
Inter 0, Milan 6.
İki büyük takımın karşılaştığı ve bariz bir skor benim aklımda kalırdı. Bence yaşanmadı.
Yanlış.
Vay arkadaş ya.
11 Mayıs 2001'de yaşandı. Fenerbahçe 6, Mersin Yurdu 0. Yaşandı mı?
Yaşanmıştır.
Yanlış.
Lan arkadaş.
Mersin'i bu kadar küçümseme. <laughs> İtalya 1, Brezilya 6. Yaşandı mı?
No.
Doğru. Ben bunu sallamıştım. Galatasaray 7, Trabzonspor 2. Yaşandı mı?
No.
Doğru. Beşiktaş 10, Adana Demirspor 0. Yaşandı mı?
Beşiktaş Adana 10-0. Yaşandı.
Doğru.
<laughs> ya attık tuttu ya.
15 Ekim 1989'da yaşandı.
Allah'ım ne kadar kazanmaya yaklaştıkça ne kadar çirkin gülüyorum farkında mısın?
Kardemir Karabükspor 0, Fenerbahçe 7. Yaşandı mı?
Kardemir Karabük Spor'u biz 7-0 yeneme adamlar hep bizi lilloş ettiler ya. Yok ya öyle bir şey olmamış.
Yanlış.
Vay arkadaş.
14 Mayıs 2018'de yaşandı.
2018'de yaşanmış bir de yakın tarih vay. Enteresan.
Liverpool 7, Manchester United 0. Yaşandı mı?
Zıng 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 Allah'ın dediği olay <laughs> yaşandı.
Doğru. İyi sallıyorsun bu arada. 5 Mart 2023'te yaşandı. 2 yıl önce. Almanya 6, Türkiye 0. Yaşandı mı?
Yaşandı canım onu hatırlıyoruz ya. Yaşandı diye hatırlıyorum.
Böyle bir şey yaşanmadı. Yani neyi hatırlıyorsun sen?
Nasıl yaşanmadı arkadaşım?
Sen neyi hatırlıyorsun ya? Sen İspanya'yla mı karıştırdın?
Aa!
Almanya diyorum.
Bura geri al- şey diyor ya, geri al.
Ya ya.
Geri al <laughs> diyor can.
Sen bizi içeri attıracaksın. <laughs> Ustam. Manchester City 6, Chelsea 0. Yaşandı mı?
6-0 yaşandı.
6-0 bir daha söylesene. Bir hoşuma gidiyor.
<laughs> Ya var ya böyle, böyle şeyler benim aklıma sokmayın. Yaşandı.
Doğru. <laughs> 10 Şubat 2019. Bayern Münih 6, Dortmund 0. Yaşandı mı?
Ve son istatistiklere bakacak olursak 3-3 gidiyorsun bence yaşandı.
Neyin estetiğine bakıyorsun sen ya?
<laughs> Ya 3 yaşandı 3 yaşanmadı diye gidiyorsun diye hatırlıyorum.
Tamam. Bir mantık yok onu söyleyeyim ama doğru. Yaşandı.
<laughs> Ya sonuçta mantıksızlığın da bir mantığı varmış demek ki.
31 Mart 2018 yılında. Stuttgart 7, Borussia Dortmund 0. Yaşandı mı?
Stuttgart'la alakalı ne iddiaya ne tahmine hiçbir şeye girmek istemiyorum. Çok tehlikeli bir takım yaşandı diyelim.
Doğru.
23 Şubat 1991'de yaşandı. Bayern Münih 9, Hamburg 2. Yaşandı mı?
Yaşandı. Hatırlıyorum.
Ne hatırlıyorsun bu arada?
O kadar ciddi salladım ki ben biliyorum.
Ama doğru.
<laughs> Yok ama şaka bir yana hatırlıyorum.
30 Mart 2013.
Hatırlamasam net söylemez zaten.
Atletico Madrid 6, Milan 1. Yaşandı mı?
Yaşanmadı.
Doğru. Son soruya geliyorum. Lille 1, Paris Saint-Germain 7. Yaşandı mı?
Ben böyle bir skor hatırlamadığım için ve son soru olduğu için gene atma gücüme güvenerekten yaşandı diyorum.
Doğru.
Arkadaşlar
21 Ağustos 2022'de yaşandı.
sakın bu atmayla alakalı istatistiğimi saçma sapan teorilerimi hayatınıza geçirmeye çalışmayın. Çuvallarsınız.
Lütfen evde denemeyin.
Yok bundan dolayı şeyden dolayı söylemedim. Olur da sınavlarda şurada burada soru çözü aman.
Merak ediyor musun kaç doğrun olduğunu?
Yani kaç yanlışım olduğunu merak ediyorum açık. Kaç tanesini doğru atamamışım.
Daha mı basit olur? 15 doğrum var.
Fırtınada ağaçlar.
Evet arkadaşlar yarışmamız bitti. Bu sefer kazanan Muhammed oldu. Geçen iki maçın öcünü aldı gibi duruyor.
Ben
Tebrik
Yo ö-
alkışlıyorum.
ederim.
ö- öc olarak demeyelim ya biz dostuz burada arkadaşız ama nasıl yendim ama.
Alkışlıyorum, tebrik ediyorum. Gerçekten çok
Ya
Kardeşim benim ben de seni
iyisiniz.
%50 doğrunun olduğu bir yarışmaydı.
tebrik ediyorum.
Ben de ihtimal veriyordum ve maç öncesi tahminim de tuttu.
Bro şimdi buradaki sıkıntıyı sana söyleyeceğim. Hani dediğim gibi 90 senesindeki skoru hatırlamam. Bırak. Yani 2 sene önceki skoru falan fazla hatırlamıyorum. El Clasico'da bir de Galatasaray'ın 92-93 sezonundaki 8-0'lık galibiyeti bunun tribün bestesi olduğu için hani ez- ezberimde var bildiğim skorlar. Onun haricinde yok yani. Atmaya yöneli olduğu için çok fazla atamadım.
Bu arada yanlış bilgilerin olduğu sorular eşit. Yani her ikisinde de 7 tane yanlış bilgi vardı. O yüzden hani başlangıçta bunu söylemiş olsaydım tahmin edebilirlerdi. Sonlara bırakırdı belki de. O yüzden mesela
Tabii siz bile tahmin edemediniz benim atış gücümü.
bayağı attı. Yani o atma gücü harbiden iyiymiş.
Şimdi bir süre sonra biz de yetişemedik yani.
Seriye bağladı resmen. Eğlenceli bir içerik oldu. Eğlendiğimizi düşünüyorum. Sizlerin de beğeninizi bekliyoruz. Varsa içerik fikriniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala tekrardan abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Desteklerinizle büyüyeceğiz. Volkan bir şey demek ister misin?
Teşekkür ederim. Bizi izleyen herkese.
Muhammed.
Böyle bir içeriğin varlığından dolayı çok mutluyum. Dahil olduğum için de çok mutluyum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.